Merhabalar, bugün sizlerle yurt dışında yaşayan Türklerin oy verme konusuna, diasporadaki Türklerin oy vermelerinin doğru olup olmadığı konusunu ele almak istiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Deniyor ki siz orada yaşıyorsunuz, niçin oy veriyorsunuz? Siz oy veriyorsunuz, başımıza kim geleceğine karar veriyorsunuz ya da katkıda bulunuyorsunuz. Oysa sizi etkilemiyor, bizi etkiliyor. Bu doğru bir saptama, doğru bir eleştiri aslında. Ancak eksikleri var. Eksikleri şu. Bir kere yurt dışında yaşayan Türklerin Türkiye'ye sermaye katkısında bulunduğu, özellikle Türkiye'nin Özal öncesi dönemde, yani turizm ve sanayi ile ilgili gelirlerinin milli safi gayri hasılaya olan katkısı bu kadar yüksek değilken, yurt dışından gönderilen paraların, özellikle Almanya'daki işçilerin Türkiye'ye transfer ettikleri paraların Türkiye için büyük önemi vardı. Tabii Türkiye deyince bunun GAP'ı var, Türkiye'de yapılmış olan köprüler var, geçmişte yapılmışlardan bahsediyorum. Şimdi bu katkılara dayanarak diyebiliriz ki ben ülkeme katkıda bulunuyorum. Benim sayemde bazı ekonomik krizler aşıldı. Artı benim orada ailem var, yakınlarım var, tanıdıklarım var, evim var, malım var, mülküm var. O yüzden oy verme hakkım olması lazım. Kendi açımdan söylersem, örneğin ben Türkiye'de vergi veriyorum. Türkiye'de vergi veren bir kişi olarak da Türkiye'deki idarenin kim tarafından yönetileceği beni ilgilendiriyor. Ama şimdi burada gerçekten hassas bir denge var. Yani ben yurt dışında yaşayan altı milyon, yedi milyon tam rakamı bilmiyoruz. Kimse bilmiyor aslında ararsanız. Bir kitlenin, bir diasporasının, Türk diasporasının ferdi olarak Türkiye'de de söz sahibi olabilmeliyim. Ancak bunun formülünü çok iyi bulmak lazım. Şimdi şöyle bir soru var. Suriyeliler yurt dışından işte bir ev alarak üç yüz bin, dört yüz bin dolar vererek Türk vatandaşı olmuş kişiler oy veriyor. Ben yirmi beş yıl Bahriye'ye hizmet etmişim. on dört yaşından beri ülkem için çalışmışım. Daha sonra yurt dışına geçmişim. Yurt dışındayken de ülkeme katkıda bulunmuşum. Hatta bir ara gelip ülkemde beş altı sene yoğun bir şekilde katkıda bulunmuşum. Onları ayrıca anlatırım çünkü gerçekten tartışılan konular. Ben niye oy veremeyeceğim?
İşte bu arada bir dengeyi sağlamak gerekiyor bence. Peki ben orada yaşamadığıma göre orada yaşayan, aynı benim gibi vergisini veren, orada çocuğunu okutan, yaşayan insanlarla eşit olmalı mı? Yapılması gereken şey, dediğim gibi diğer ülkeleri incelemedim. Diğer ülkelerin yurt dışında yaşayan vatandaşlarını incelemedim. Ancak mevcut durum, yurt dışında yaşayan insanların oy vermesini bence doğru kılmakla birlikte ciddi eksiklikler içeriyor. Birincisi şu, Türkiye'de vergi vermeyen yurt dışında yaşıyorsa bence oy kullanamamalı. Türkiye'den emekli olmuş vergisini veren insanların oy verme hakkıyla yurt dışında doğmuş, çifte vatandaşlık almış ya da yurt dışına geçip bir daha Türkiye'ye hiçbir para da gönderme, katkı da da bulunmamış insanların verdiği oy eşit olmamalı. Nedir bunun çözümü? Bana göre çözümü şu. Bir yurt dışı kotası ayrılmalı. Büyük Millet Meclisi'nde mesela beş tane yurt dışında yaşayan Türkleri temsil eden milletvekili olmalı. Duruma göre, nüfusuna göre değişecek şekilde. Bu, bu Türkler yurt dışında yaşayan Türkleri temsil etmek üzere belirlenen milletvekilleri ve partiler üzerine oy verebilmeli. Yani AK Parti diyelim ki beş tane aday çıkarmalı. Cumhuriyet Halk Partisi beş tane aday çıkarmalı. Diğer partiler beşer tane aday çıkarmalı. Daha sonra yurt dışında yaşayan Türkler gidip oylarını verdiklerinde yurt dışında yaşayan Türklerin verdikleri oy dağılımına göre bu beş milletvekili, beş diyorum, yedi olur, on olur, bir olur, ayrı konu, o önemli değil. Yurt dışında yaşayan diasporanın, Türk diasporasının verdikleri oylarla bu beş kişi belirlenmeli. Tabi burada şu da var. Dediğim gibi Türkiye'ye katkısı olan olmayanı iyi ayırmak lazım. Ya da hiç aldırmamak lazım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysa, yurt dışında yaşıyorsa, yurt dışındaki Türkleri temsil eden milletvekiline oy verebilmesi gerekir. Onu da nereden çıkarıyorum? Nobel ödülü almış, Türkiye'yi temsil etmiş. Aziz Sancar'ı düşünün. Doktor Öz'ü düşünün mesela. Bunlar diyelim ki Türkiye ile hiçbir alakaları yok, hesapları yok, adresleri yok, vergileri de yok, vergi de vermiyorlar. Ama Türkiye'yi mükemmel bir şekilde temsil ediyorlar. Bunun çizgisini bir yerden çizmek zor olduğu için ben söylüyorum. Mümkünse yurt dışında yaşayan Türklerin hepsine, değilse belli adil kriter bulunmalı. Ancak bu insanlar yurt dışında yaşayan Türkleri temsil edecek sayıdaki milletvekiline oy vermeliler ve bu insanlar da mümkünse yurt dışından seçilen insanlar olmalı. Yurt dışında seçilen Ankara'ya gidip milletvekili olup diaspora Türklerini temsil etmeli. Ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi paylaşın. Bu videoyu aklıma getiren sevgili kardeşim Cem Tanrısever'e de çok teşekkür ediyorum. Nedense çok üzerinde durulmayan bir konu. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın efendim.
Therefore, my beloved, as you have always obeyed, so now, not only as in my presence, but much more in my absence. Work out your own salvation with fear and trembling. For it is God who works in you both to will and to work for his good pleasure.